Evet dostlar, Vezirköprü Büyükkale Kızılcakoru hattından hepinize selamlar. Bugünkü yolculuğumuz bu hatta olacak. Arka fonda. Evet, şu an bulunduğumuz yerde Küçükkale üç, Kızılcakoru üç, Elmalı altı kilometre. Evet, şöyle size bölgeyi bir göstereyim. Evet, bulunduğumuz bölge Büyükkale Sapa, Büyükkale Kızılcakoru, Küçükkale Elmalı hattı. Evet, yeşilliğiyle, doğasıyla güzel bir bölge. Evet, yukarıda Büyükkale Tepesi'ni görüyorsunuz. Evet. Şöyle buraya gelmişken bir de uyarı yapalım. Bu levhalar devlet malıdır. Levhaya baktığımız zaman levhaların kurşunlandığını görüyoruz. Bu da önemli sıkıntılardan birisi. Yani yol boyu birçok levhayı kurşunlanmış bir şekilde görüyoruz. Bunlar devlet malı. Lütfen zarar vermeyelim. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi kurşun izleri. Neyse, o konudan biz yeşilliğe geçelim. Evet. Burası Büyükkale Tepesi. Şu ileride gördüğümüz alan Kızılcakoru ve Küçükkale mevkii. Ve yine ileride Elmalı hattı var. Şöyle şuradan size bir göstereyim. Bu gördüğünüz bölge Taşyük Yaylası manzarasıyla güzel yaylalarımızdan birisi Taşyük Yaylası da. Oradan e, kuşçuların içerisinden e, Taşyük Yaylası'na geçiş yapılabiliyor. Yine bu hat, bu hattan Tavşan Dağı bölgesine gidebiliyorsunuz. Bu yol sizi Tavşan Dağı'na götürür. Yine Kızılcakoru, Küçükkale hattı bu bölgede hemen hemen en son mahallelerimiz bunlar. Elmalı, Küçükkale, Kızılcakoru ve Büyükkale Tepesi. Yine buradan devam ederseniz Duruçay Barajı'na gidersiniz. Duruçay Mahallesi ve onlarca Vezirköprü Yaylası bu bölgeden devam eder. Evet.
Bugün buradan devam edeceğiz. Elmalı mahallesine doğru. Tüm hemşehrilerimize sevgilerimizi gönderelim. Bu yoldan da Vezirköprü'ye gidersiniz. Hemen alt tarafta Kovalı Mahallesi var. Kovalı'dan sonra Başfakı, Bektaş ve Teberrük'ten, Kavakpınar'ından Vezirköprü'ye giriş yaparsınız. Evet. Tüm hemşehrilerimize sevgilerimizi iletmiş olalım. Vezirköprü güzelliklerinden. Evet. Şöyle mesajlarınıza da bir bakalım. Nuri Budak, yukarı bük, orta bük, aşağı bük demişler. Aynen bu yoldan devam eder. Mustafa Çelebi selamlar hocam demiş. Eyvallah abi, teşekkür ettik. Nuri Budak, adam olan yapmaz, silahı eline alan kısa süreli erkek oluyor. Aynen o mermiler, levhaların kurşunlanmasına ilişkin. Yılmaz Karadeniz, mantar var mı Kenan abi? Bu sıcakta mantar işi biraz zor. Recep Bötür, aleyküm selam demişler. Evet. Bu yolda sizi Vezirköprü'ye götürür. Evet. Vezirköprü'nün doğal güzelliklerinde buluşmak üzere biz yola devam edelim. Bakalım nereye gidiyoruz.